Merhaba arkadaşlar, bugün sizinle video çekiyorum görmüş olduğunuz gibi. Videomda hiç kimse yok. <laughs> Burada bir şey vardı. Videomda erkekleri trolleme videosu çekiyorum böyle bir kız olarak. Benimle sev olmaya <laughs> çalışıyor. Bakın şurada sev yazıyordu. Bir dakika, sev yazanı bulalım. Buldum. Adı Kabusa. Kabusa tamamdır. Anladık. Anladık. Tamam. Tamam, geliyorum tatlım. Hemen geleyim. Acaba beni ne yapacak? Aldatmalarını test ediyoruz ama bakayım güzel kız da beni aldatacak mı? Onu merak ediyorum. Tuğba'yı aldatmış ama Tuğba'nın kız olmadığını söylüyor. Ama bence ben Tuğba'nın kız olduğunu eminim. Çünkü ne diyorsun? Bir şey yok ya. Gör. Sev diyor. Sev demiş. Bu niye al? Ne anladın şimdi sen de? Bu ne oldu buna? Arkadaşlar bizim başka erkek bulmamız gerekti. <laughs> Çünkü bu delirdi. Dostum uyan, uyan. Bak video çekiyorum burada. Videomu uyan. Bu ne diyor? Bir de ne diyorsun? Çok ayıp abla, sen ne diyorsun?
Evet arkadaşlar, o bana sev diyor. Benim nerem ayıp? Ha? Benim nerem ayıp canım? Hem ben YouTuber'im. Video çekiyorum burada. Yoksa ben niye olayım ki? Şunu da tipe. <laughs> Biliyorum hani böyle olan yüzler yüz yapılmıyor. Bende de bir kere öyle olay olmuştu. Ama sonra düzeltebildim. Evet cidden. Ara. Arak mı? Neresi ayıp ya? ARK diyorum. ARK arkadaş işte. Ne demiş? ARK demişim diye beni ayıpla. Abla sen galiba seni doktora götürelim. Benim zihnim açık, senin kapalı galiba. Benim zihnim açık, senin kapalı. Anlamıyorsun ya. Arkadaş olalım dedim. Arkadaşlar ne olacak? Sen arkadaştan bile anlamıyorsun ya. Evet canım bu. Başka ne diyorsun? Hadi de diyorsun de. Aha. Bana bak kızım, şimdi seni tanımıyorsun. Gelmişsin çocuğun karşına ayıp şeyler diyorsun. Sadece arkadaş olalım mı dedim? Ne diyor? Senin kafan nerede?
Ya senin kafan nerede? Nerede? Nerede senin kafan? Bana gösterebilir misin? Kafan nerede? Ya, kafan nerede senin? Senin kafan nerede? Kafan nerede? Aa, kafan nerede senin? Kafasız ya. Birazcık zihnini kullan. Aa, arkadaş diyorum. Hala ayıp şeyler diyorsun diyorsun ya. Benim için zaman kaybettirdin şimdi burada. Neyse ben gidiyorum. Ecrin sev olak demiş ya. Sev istemiyorum ben. Hem ayrıca sen benim gibi karakterler yapmayı da bilmiyorsun. Üstelik önünde YouTuber var. Benimle öyle konuşamazsın. Üstüne kanalı olan bir kişi var. Nasıl öyle konuşabiliyorsun? Neyse gidelim arkadaşlar. Ne diyor? Bir daha ne diyor? Ne demiş? Üzdülerim. Özür dilerim demiş. Özür dilerim. Aa, affettim hadi. Affettim yani. Affettim hadi. Özür dilerim. Affettim yani. Bir dakika ya. Ben bunu bir yerden hatırlıyorum sanki de. Benim istek attığım bir arkadaşa benziyor ama ne bileyim ya. Anne seni çok özledim diyor biri. Ayrıca Ayse o ne bileyim ya, adını bile okuyamıyorum ya. Vallahi o kadar kötü ad koyuyorlar ki. Bari benim okuyabileceğim bir ad da olsun ya. Benim okuyamayacağım bir ad ne arıyor burada? Ablayım mı? Abla hocam ben, abla. Abla. Birazcık boyumu küçülteyim. Abla olayım, tamamdır. Zil bile.
Abla olayım mı? Aa, banlamışlar. Ne? Lan kız ölmüş. Kız ölüyor burada. Allah'ım, deliriyorum ben şu an, deliriyorum. Vallahi deliriyorum. Koş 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 koş. Go. Ben hızlı koşmayı yapabiliyorum arkadaşlar. Zor basıyorum. Koş koş, hastaneye koş. Boğa. Hemen git hastaneye. Hangi odalar? Hangi odalar? Bakayım. Bunda değiller. Bakayım. Bunda da değiller. O zaman buradalar. Burada da değiller. Şurada mısın? Ya da burada mısın? Şöyle gidelim. Yok, burada bile değil. Ben nereye kayboldunuz? Dişçiye mi gittiniz? Kabusa. Dişçiye gittiler o zaman. Dişçi dişçi. Yani şu ortalarda dişçi vardı. Oraya gitmişlerdir. Oraya gitmişler. Hastaneye benzer bir şey. Bakayım, bunda dişçi var. Yani ben dişçiye gittim. Acaba ne olacak? Acaba burada bir kimse var mı? Buralarda değiller. Buraya bakalım. Böyle de hiç kimse yok. Neyse, hiçbir yere gitmemişler. Annem, ben öyle istiyorum. Neyse. Neyse, hepinize bay bay diyorum arkadaşlar. Videonun sonuna gelmek zorundayım. Hepinizi öpüyorum. Hoşçakalın.